Eldiven de tak.
Asker!
Emredin komutanım.
Ne bu üstündeki?
Ee, komutanım bu üstümdeki şey bu. Ee,
Nükleer savaşta...
Nükleer savaşta...
Hayatta kalabilmek.
Ay- ayakta kalabilmek.
Vücudu...
Vücu- vücudumuzdaki bazı gaz sıkıntılarını giderebilmek için üzerimize giydiğimiz bir takım şey. Ee, işte ondan.
Manyak herifler. Ne gülüyorsunuz be? Gaz sıkıntıları dedi ya.
Sanmam. Bence onların ilişkileri çoktan bitmiştir.
İkisinin de albümü tutmayınca bence reklam olsun diye devam ettiler.
Ya ne midesi insanlar anlamıyorum bazen ya.
Öyle deme. Çocuk çok yakışıklıydı.
Ya hadi be Suzi, yakışıklı görmesek.
Selam. Biri benden bahsetti galiba.
Aa Seyfi.
Ne haber?
İyi.
Merhaba.
Selam.
Aa, ne oldu bunlara?
Rüzgar hepsini mahvetmiş.
Yapma ya. Ama üzülme be, sen halledersin yine.
E, yaparım da yarına yetişmesi gerekiyor Seyfi.
Babam denetleme için gelenlere göstermek istiyormuş.
Ya. Yardım etmek isterdim ama biliyorsunuz Ahmet Başçavuş'tan izin almak lazım.
Ne iyi olurdu aslında ya.
E ben konuşurum.
Bak, eğer bana iki asker daha verirse bu işi yarın sabaha yetiştiririz.
E sen de mutlaka gel.
Gaz sıkıntısı dedi.
Bence gaz vermişler. Gülme gazı. Nükleer kurban olmuş resmen.
Bana bakın, denetleme ayağına bunlar bize gaz vermiş olmasın.
Nazi kampı mı? Beyim burası.
Vallahi olur olur baba ha. Yani inandırıcı olsun diye yapmış da olabilirler yani.
Tabii tabii tabii. Yoksa niye ne diye dağıtsınlar bu maskeleri? Ha? Tabii ma- maskeli balo yapmıyorlarsa şayet.
Oğlum bence denetleme menetleme yok. Tatbikat yapıyoruz biz.
Ana, vallahi mı lan?
Ne duruyoruz? Taksak ya şunları.
Beyler saçmalamayın. Düşman mıyız üstümüze gaz versinler? Çocuk gibisiniz ha.
Tabii senin için hava hoş Arif Efendi. Ben de o kadar cezaevinde yatsam... Tövbe estağfurullah. Ben de etkilenmezdim gazdan.
Gaz sıkıntısı.
Ne oluyor burada?
Şu halinize bakın. Alt tarafı bir maske, bir koruyucu elbise giyeceksiniz. Girmediğiniz şekil kalmadı. Demek gerçek bir kimyasal saldırıya maruz kalsak bölükte bir tane adam bulamayacağız. Kerim.
Emredin komutanım.
Götür şunları yemekhaneye. Karınları doyarsa belki akılları çalışır biraz. Hiç umudum yok ya.
Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım toparlanın. Doğru yemekhane. Hadi. Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım. Hadi.
Tamam Suzi, tamam. İstediğin askerleri sana vereceğim ama bugün olmaz.
Hadi Ahmet abi ya, ne olur ya.
Kızım yarın denetleme var. Herkes eğitimde, yapamam.
E bari Seyfi'yi verseydin.
Seyfi, Seyfi hayatta olmaz. Yarın denetleme için hazırlanacak bir sürü dosya var.
Tamam Suzi, zorlama. Hem yapabilecek olsa zaten yapardı. Bak hele bir yarın olsun. Ben bu geceden başlarım tabii etmeye. Yarın geleceklerle de çerçeveleri hallederiz.
İşte bu kadar.
Alacağın olsun Ahmet abi.
Suzi.
Sen ona bakma Ahmet abi, boş ver. Hadi sağ ol, görüşürüz.
Hey Allah'ım ya. Ha Seyfi.
Emredin komutanım.
Şu mektupları dağıtıver oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Ya Bruder, nereden bulacağız aynısını peki?
Ya sen orasını bana bıraksana güzel kardeşim. Ben o işi hallettim bile be.
De ki hallettin. Nasıl bulacağız?
Heh, işte zurnanın zırt dediği yer tam burası arkadaşlar. Bakın açık konuşacağım. Bu iş için arkadaşlığın, dostluğun ne anlama geldiğini bilen yardımsever iki kişiye ihtiyacım var.
Anladığım kadarıyla onlar da biz oluyoruz.
Bu sana bir kilo baklavaya patlar.
Cuma ne yapıyorsun sen kardeşim ya?
İki kilo oldu, iki.
Ya güzel kardeşim, sana iki kilo baklava feda olsun minik kuşu. Bruder'cim, sana ne tür bir rüşvet takdim edeyim?
O da sütlü Nuriye istiyor. Sen gelmeden bana da dedi. Bir kilo yeter dediydi.
Hı. Ya sütlü Nuriye ne demek ya? Siz isteyin. Gerekirse Nuriye'nin kendisini getiririm icabında. Yiyin.
Arkadaşlar mektuplar. Haydar Uzun. Emrah Yılmaz. Mehmet İnce. Arif Balkan.
Tarık Tekin. Binali Ünlü. Buğra Gürsu.
üç bin altı yüz kırk iki, üç bin altı yüz kırk üç, üç bin altı yüz kırk dört. Rahat! Hazır! Dikkat! Aferin asker. Kiloları da verirsen çok güzel olacak. Sen bayağı usta bir askermişsin asker. Acemiliğini nerede yaptın? Peki. Sana üç beş nöbeti yazıyorum. Ama sakın kaytarma, tamam mı? Kaytarma. Kaytarma. Kaytarmak. <laughs> Kaytarma dedim ya.
Uy, ula Kerim'i kaybettik. Baksana ağaca üç beş nöbeti yazıyor.
Ne? Üç beş nöbetini beğenmedin mi? O zaman sana Nizamiye nöbetini yazayım. Hı? Amuda falan kalkamam. Asker. Hmm.
Niye kalkamaymış?
Nerenle dinliyorsun beni? Hı? Cemal. Cemal'i özel bir görev için Alaska'ya göndereceğim. E Alaska'nın hamsisi meşhur. Cemal de hamsi. Hamsiyi hamsiye kırdıracağım. <laughs> Evet. Unuttum zannetme. Unuttum zannetme. kırk tane balık eksik ona göre. Komutanım. Karargah destek bölüğü. Bir subay. üç bin altı yüz kırk yedi erbaş ve erbalıklı emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım. Balık. Sağdan say. Bir, iki, üç. üç bin altı yüz kırk iki. Evet. üç bin altı yüz kırk yedi balık.
Balık. Sağdan say. Bir balık, iki balık, üç balık, dört balık. üç bin altı yüz kırk iki balık, üç bin altı yüz kırk üç.
Uy, ula biz ne ettik ya? Aztek Kerim hakkın rahmetine kavuştu. Zihinsel elim gerçekleşti. Artık bir karalahanacı bir davranıyor.
Ben etmedim la. Sen ettin.
Ula sen de verdin. Bana bak. Böyle kalkanı gören hamsi balığı gibi dibe dalma. Kalkan balığı. Amuda kalkan var ya.
üç bin altı yüz kırk altı balık.